Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağımı bilmiyorum. Sadece bu videoyu açayım dedim. Yani sizinle beraber değişik bir şeyler yapacağız. Videoya geçmeden önce abone like atmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Aman. Aman. Oo. Nasıl atacağım bunu? Allah. Nasıl attım lan ben? Kanala abone olun. Ne yapıyorsunuz? Valla ben bir şey yapmak için açmadım bunu. Öyle size açtım. Eğlenmek için. Böyle. Hı hı. Bu yutamadım ama. Yutacaktım da. To- balona odaklandığım için size bir konuk göstereceğim. Nasıl tutacağım lan ben size? Gel lan. Orospu çocuğu. Senin, senin orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu maviş. Bak yorumlarda mavişi linçleyin arkadaşlar. Lan göt. Kodumun götü. Bak. Çok çok. Şu an benim gözümden görüyorsunuz. Çok güzel değil mi? Odada ablam var. Göstermeyeceğim ablamı. Ananı. Güzel miydi ama? Vallahi ben olsam izlerken güzel derim. Koca el yok bunu. Şimdi size bir şey göstereceğim. Uuu, şimdi balona röveşata çekmeye çalışacağız. Evet, balona röveşata çekmeye çalışacağız. Gözüküyor değil mi? Şimdi bacağım gitti onun. Yani sizi şuraya koyayım ben. Bu ağır olur ama. Hadi. Anamın bacımdır. Şu tarafa getireyim sizi.
Lan size gelmedi. Sizin görüyor. Gördünüz mü? Abiniz rövaşatı çekti abiniz. Şimdi sizinle beraber bir şeyler izleyelim. İnşallah güzel görüyorsunuzdur. Anam bacım nefessiz kaldım. Lan Can Demir sevgili yapmış. Ooo. Ne? Anam. Ben sizi bir yere yapıyorum lan. Böyle ağzıma sıçtım yani. Olmadı. Gel abicim. Nereye koyacağım lan sizi? Nereye koyacağım? Hoppa hoppa. Iy, plastik kokuyor. Böyle görüyorsunuz değil mi? Ne açayım? Bakın. Emirhan Kuri. Bu kim amına? İşte adam be.
Adam ya, adam ya. Bu videodan sonra
Aradan çok yıllara geçti. Sular aktı. Düştük bu hale.
Yani gelmedi o top.
Başka bir şey şak ya. Bir bak bulamadım.
İzleme benziyor. Ben biraz izleyeyim, sizinle ilgilenirim.
Lezzetleriyle eğlenceyi kaşıkla.
Selam arkadaşlar, bir tane oyun var.
Bak siz de izleyin biraz ama.
Bu benim komşum değil oyununa benziyor ama böyle daha gelişmiş ve karakterimizi hareket ettirip üzerlerini tarayabildiğimiz versiyonu gibi düşünün. Bayağı benziyor yani. Bugün bunu oynayacağız. Hoşunuza giderse devam edip bir seriye çevirebiliriz. Şimdi bu şehirde seri bir zombi virüsü yayılmış. Biz de kimin zombiye dönüşüp dönüş... Selam arkadaşlar, bir tane oyun var. Bu benim... Burası bizim kontrol alanımız mesela. Buraya bir tane çağırmamız lazım.
Lan götüm izleyin işte ama.
Buraya geldikten sonra protokol diye bağırmanız yeterli.
Şuradan izleyin.
Tamam. Şimdi ilk kişi geliyor. Evet, ilk hayatta kalan. Ona yaklaşın ve yakından bakın. Hemen gözünüze çarpan bir belirti var mı diyor. Şimdi bu adamın kafasının ne kadar kırmızı olduğuna bakın diyor. Bu bir belirtiymiş. Yani böyle semptomlar var. Mesela ben buradan bu adamın semptomlarını gireceğim. Şimdi bu adamda bir kafa kırmızılığı var. Yani bir cilt kızarıklığı var. Buna basıyoruz. Bunu karantinaya almamız lazım. Bunu içeriye salarsak biraz sıkıntı. Evet, belirtileri arayın ve sınıflandırın dedi. Onu gönderdi. Şimdi şunu bir inceleyelim. Böyle her yerine bakmam lazım. Yani biraz öyle bak. Birilerini de vuruyorlar dışarıda bu arada. Neyse, şunun her yerini bir inceleyelim şöyle. Bacaklarda bir sıkıntı yok. Kollarında bir sıkıntı görmedim. Ensende siyahlık mı var anlamadım. Bu adamda böyle değişik değişik şeyler yok. Cildi normal görünüyor. Göz rengine bir daha bakalım. Göz rengi de normal. Bu hayatta kalmış. Bunu gönderdik. Bu iyiliğini unutmayacağım dedi. Rica ederim. Diğer kişi gelsin. Böyle bakalım buna bir ne değişik. Bu yüzde yüz bir zombi olacak. Yani zaten yüzünde çizikler var. Cildi biraz sararmış gibi bir belirtiler bir başlamış şimdi. Aa bak, bacaktaki ısırık ve şu koldaki ısırık zaten yeter. Sen tek başına zaten öleceksin yani. Isırık izi var bunun. Yüzünde çizikler var. Cilt kesiklerinden var. Şimdi ben buna tasfiye dediğim zaman bu adamı yok mu ediyorlar? Tasfiye edelim. Bunlar böyle gün geçtikçe zorlaşacak falan filan. Biz birinci günü atlattık. Karantina bakımı, temel bakım, hayatta kalan bakımından derken beş yüz elli dolar kaybettik ama yine de karımız daha fazla. Şimdi tekrardan onları kontrol etmeye gidiyoruz. İkinci güne geçtik. Şimdi bunları bir kontrol edelim. Bu soktuğumuz kişiler ne yapıyorlar içeride? Evet, burası karantina. İnsanları karantinaya gönderirseniz ertesi gün onları kontrol edin. Belki belirtileri değişmiştir ve tahsisleri konusunda nihai bir karar verilebilir. Hayatta kalan kişi enfekte olmuşsa ve onu iki gün boyunca karantinada bırakırsanız o kişi zombiye dönüşür ve hücredeki diğer herkesi öldürür.
Temizlikse karantinadaki herkesi öldürür. Tamam. Ben bu adama bir bakmak istiyorum. Denetleyeceğim bunu. Artık önceki belirtileri göstermiyor. Dolayısıyla bloka nakledilebilir. Ben bunu o zaman bir bloka nakledeyim. Hayatta kalan oluyor herhalde. Bunu yolladık. Şimdi buradan şunu almamı istedi ve el fenerini de aldık. Bununla artık bunların vücutlarının içini de tarayabileceğiz. Çok iyi lan bu. Giysilerin altındaki dış belirtileri tespit etmek için bunu kullanın. Çıplak gözle görülmeyen gizli belirtileri tespit etmek içinse U V el feneri ile birleştirin bunu diyor. Şimdi bu adamı tarayacağım ben bir. Gel bakayım sen bir dayı. Yüzündeki şeyi ne tam bilmiyorum. Emin olamadım. İçini tarayalım, evet. Her yerine bakıyoruz şu anda. Evet, Allah'tan orayı sansürsüz göstermiyor. Şimdi bir de U V ışınları kullanalım. Belki sen ısırıldın. Belki bana yalan söylüyorsun. Nereden bileceğim? Ön tarafta hiçbir şey görmedim. Belki bu hayatta kalmış olabilir. Şimdi arka taraftan bir tarayalım. Şimdi popoda falan bir şey var mı? Şöyle bir bakalım. Evet, şurada bir şey var. Çürük var yani orada. Buradan, evet. Bak burası önemli. Şimdi şu acaba neye girer? Yara izlerine girebilir. Bayağı bu adam boğuşmuş. Bunu sırtından falan böyle pençelemişler. Bir şeyler yapmışlar. Bu cilt kesiğine girer. Ben bu adamı bir karantinaya almak istiyorum. Kendini hissediyor olabilirsin. Ben sonraki gün sana bir daha bakar, bir daha sokarım oraya. Zombiye dönüşecek bu arada. Ben bunu karantinaya da almayayım. Ben bunu tasfiye falan edeyim. Tasfiyede öldürüyoruz herhalde bunları. Her yerde bir ısırık. Şurada da bir ısırık var. Ben bunu bir karantinaya atayım. Bir gün daha şans vereceğim bu elemana. Biz bunu tasfiye edelim. Bu hala vurulmadığına dua etsin bence yani. Bu zaten gidici şu an. Şurada da bir izi var. Bu adam bayağı dövülmüş, ısırılmış. Ağızda kan var. Enfeksiyon riski. Kolda bir çürük var. O çok ciddi bir şey değil diyor. Sırtında yine izler falan var. Bu cilt kesikleri diyeceğim. Seni ben bir karantinaya sokayım. Diğer kişi gelsin. Bu da son kişi. İnşallah normalsindir. Oo, havalı bir şekilde giriş yap.
Ananı bacını sıkıldım ya.
Elidor Ultra Işıltı Serumuyla beş kat daha parlak saçlar.
Cidden sıkıldım. Neredeyse böyle gözüm kapanıyor, uyuyacak gibi oluyor.
En, en, en baba indirimler hepsi burada da.
Ya çok yorgunum ama sizin için bu videoyu çekiyorum.
Klimalarda sepette yüzde on ek indirimi kaçırma.
Adamım işte, ben de böyle bir adamım he.
Allah'tan beklediğim gibi bir şey olmadı. Abla sende bir şey yok gibi zaten. Ablayı şöyle bir serice bir tarayalım. Ablanın sırtında çürük var.
Var ya uyuyacak gibi şu an, gözüm kapanıyor, böyle uyuyacak gibi oluyorum.
Evet abla sen çürüyorsun bayağı. Yani biz seni tasfiye mi edelim, ne yapalım? Doku çürümesi var yani bayağı. Bir de bir şey yok ama ben senin gözüne bakabilir miyim? Çıkar onu. Gözlerinde bir şey yok. Bir doku çürümesi var. Karantinaya alıp sonraki gün hepsini kontrol edeceğim. Bugünlük görev hallettik. Şimdi diğer güne geçip onları bir kontrol etmem lazım.
Abi sen hepsini karantinaya alıyorsun da o karantinadaki e, hepsi zombiydi.
Buradan üst yönetimi yapıp yeni kaynaklar elde edebiliyormuşuz. Yemek ekleyelim. Yakıt ekleyelim, yenileyelim. Buradan bir tane yakıt alıyoruz.
Yani hiç normal insan yoktu. Bu karantinadaki insanlar anasını sever birbirlerinin, böyle çok çok benim anamın şişi daha büyüktür çok diye.
Bunu böyle attık, bir tane şundan alıyoruz. Bunu da şöyle attık. Arabayı sürüp götürebiliriz. Blok kısmına blok dökmeyelim. Arabayı yazalım. Girebiliyor muyum? Değil, kapı açılıyormuş. Aldığımız malzemeleri yerleştireceğiz.
Yani öyle bir şey yapabilir.
Yemek kısmına da bunu koyalım. Sen de böyle Bugün herkes karnını doyurdu. Bugün başka hayatta kalanları kontrol etmeyeceğiz.
Anlamadım göremez.
Bugün yatın falan diyor. Ama ben yatmak istemiyorum. Belki o karantinaya soktuğum kişiler birbirlerini yiyecek. Burayı da açmıyorlar ki. Neyse biz bir yatalım. Bugün iyi kazandık. Hükümetten iyi bir destek geldi. Hükümette iyi para var. Zombi saldırısı var. Zombi saldırısını durdurmamız lazım. Evet. Şöyle drone'la ben bunlara vuracağım. Geliyorlar, bak bak bak, tiplere bak. Vurun. Vur. Mermi bitti, doluyor. Güzel. Güzel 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 güzel. Saldırttırmam üstüme. Üstümü savunacağım. Benim bu savunmayı falan her şeyi arttırmam lazım. Tamam, koru. O gece neydi öyle? Hayatta kalanlarda yeni solunumla ilgili belirtiler ortaya çıktı. Stetoskop alıyoruz buradan. Böyle ciğerlerini dinleyeceğiz. Bir hırıltı falan varsa bunlar zombidir zaten. Ben seni bir dinlemek istiyorum. Bunun sesi bir garip çıkıyor ya. Abi öksürük de var, öksürük de var. Virüslü ses nasıl? Yok, bu direkt zombi sesi zaten. Hastalıklı bir nefes var. Yani biz karantinaya da sokarsak sen yersin millet şimdi. Gerek yok. Seni sırtından mı ısırdılar? Kaçarken falan acaba sırtından mı ısırıldı bu? Bacaklar sağlam. Tam öksürme artık, yeter. Ağzından bir kan akıntısı gördüm. Bir ısırık görmedim. Biz seni denetimden tasfiye edelim. Ama enfekte birini öldürdük. Hayır. Hayır. Burayı yok ediyoruz. Maalesef hata yapmışız. Direkt hastalıklı olma riski olanları direkt tahliye ediyoruz. Buradakileri yok ettik. Masum kişilere de zarar verdiler zaten. Hastalıklı geliyor sesi. Öksürük de var abi. Siz dün ne yaptınız? Hepinizde bir hastalık belirtisi var. Şöyle sırtta bir çizik izleri falan filan var. Seni ben bir günlüğüne karantinaya sokabilirim aslında. Cilt kesikleri var. Bak bunlar diyor ki bunu karantinaya sok. Üstünde ünlem varsa bunları karantinaya sokacağız. Şu varsa bunu direkt yok edeceksin. Ama iyileşirsen sokarız geri. Sus. Diğeri gelsin. Şimdi şapkaları çıkarıyorsun. Şunu çıkarıyorsun. Belirti mi gizliyorsun yani? Onu bir görmem lazım. Tamam, bu kadında hiçbir şey yok bu arada. Bu gerçekten hayatta kalmışa benziyor. Sen hayatta kalmışsın. Sana helal olsun deyip seni yolluyoruz. Gel abi. O gözlük çıkacak. Sende bir şeyler var gibi. Çiller miller dolu. Evet. Çok fena bir boğuşma yaşanmış zombilerle herhalde. Böyle bir kontrol edelim. Çizik izleri var. Karantinaya sokabiliriz ama bunu. Sen karantinalıksın. Hadi git, hata mata yok. Herkes aynısını söylüyor. Yeter artık ya. Bugünlük görevimizi yaptık. Şimdi yatacağım. Sonraki gün o karantinadakilere bir kontrol edeceğim. Ertesi gün için yeterince kaynak yok diyor. Yine de yatılsın mı dedi. Her şeyden şöyle bir yollayalım. Doldur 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 doldur. Bunların hepsini alıp oraya götüreceğim. Yemek sıkıntısı yaşanmasın. Hayatta kalanlara bakmamız lazım.
Ananı bacını video bitecek lan, unuttum ben ama.
Yakıt falan da var. Depoyu da yeni yeniledim zaten. Medikallerden şöyle bir iki tane atalım. B-blok. Size yeni erzaklar getirdim.
Ben video bitince uyarım cidden yani.
Yakıtınızı bir verelim. Yakıt depolanmış. Ben bir tane daha yolluyorum şöyle.
Çok fazla uykum var.
Gıdalarınız geldi. Al. Çok fazla bir gıda tüketimi var burada. Yiyecekleri biz depolayalım.
Maaşı size selamı var.
Geceliğin bir zombi saldırısı yaşamayalım da. Çok kâr etmedik ya. altı yüz seksen dolar zarardayız.
Yuu lan izleyicilerime vurma Orosman çocuğu.
Elektrikler kesildi. Farklı günü ve ilk hayatta kalan üçünüz için bir ödül alacaksınız. Hayatta kalanlarda nabız ve ateşle ilgili yeni belirtiler ortaya Çıktı.
Duydun mu lan?
Bunları kontrol etmek için tamam, o kadar öter.
Selam vereceksin izleyicilerime.
Bu hayatta kalanın bavulu var.
Yoksa ağzına sıçarım ben bunun.
İçeri silah falan getirmemesi için bir kontrol ettireceğiz.
Sus lan göt.
Bazı kurtulanların yanlarında bagaj bulunur. Özellikle metal dedektörle çevresindeki sinyallerden çıkarsanız bunları denetleyin.
Amına koyduğumun yarrağı.
Buradan duyduk bu arada. Bagajda sıradan eşyalar görürseniz hayatta kalan kişiyi serbest bırakabilir.
Siktir git lan. Orospu çocuğu.
Kişisel eşyalara el koymayın, aksi takdirde ceza uygulanır. Silah kaçak bir maldır. Bunları el koyarsanız size ödül verilir.
Cuda a a a a cu a
Hayatta kalan kişi zombi cesetlerinin parçalarını kaçırmaya çalışırsa bunu yok edeceksin diyor. Şimdi senin ben bir çantanı bir tarayalım, açalım.
a.
İçinden kişisel eşyalar. Bu ne? Bu bayağı bir silah yani.
Ananı sikeyim orada.
Abi bu ne? Bu ne? Bu sen, ben seni direkt tahliye edeceğim zaten. El koyuyorum. Ben seni direkt olarak tasfiye ediyorum. Hadi git. Çantanı da al git. Yok edin bunu. Sen ne yapıyorsun lan? Değişik değişik geldi. Elma melma var. Bunda bir şey yok zaten. Bunu da şöyle bir dışarıya koyalım. Şimdi bunun ateşini ölçeceğim. Oo, nabzı çok yüksek bunun. Oha oha. Daha ne kadar çıkacak o ateş? Hapşırıyor. Hapşırık. Biz bunu karantinaya sokacağız, belli oldu. Yüksek ateş, sen direkt karantinaya gir ablacığım. Karantinadakilere bir bakmam lazım. Gelin denetime. İki gündür karantinada. Gel sen de aralarına katıl. Bekle kardeşim, sen de masumsan ben seni alacağım içeriye zaten. Ne bağırıp duruyorsun ya?
Amına.
Sırtında çizikler var, o kadar. Ateşini ölçmedim ben senin.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Gel bakayım bir. Ateş normal. Ben seni var ya buradan çıkarırım ya.
Bay bay. Sonraki videoda görüşürüz.
Hayatta kalacak. Senin sıcaklık.
Bay bay.